Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kırtasiyeden gözüküyor evet. Kırtasiyeden yeni aldığım ürünleri size göstereceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, hemen ilk olarak ilk ürünümüzü alalım. İlk ürünümüz bu arkadaşlar. Şöyle yapsam. Evet arkadaşlar, bu bir squishy kalp şeklinde Donald'a benziyor. Üstünde yeşil bir krema var. Çikolata çizgili. Güzel bir şey. Burada da bir tane gofret gibi şey var. Burada da süsleri var. Şöyle sıkıyorum. Arkadaşlar elinizin açılma hızına göre hemen fırlıyor. Squishy diyemem ben buna da, el çalıştırma aleti diyebilirim. Şöyle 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 yapmak için. Evet, hemen bunu koyalım. Ve kokuyor da. Kokluyorum. Aa, çok güzel kokuyor arkadaşlar. Evet, hemen sıradaki ürünümüze geçelim. Sıradaki ürünümüz bir popit. Arkadaşlar bu popit rengarenk. Nasıl göstersem. Evet, gördüğünüz gibi rengarenk bir popit. Şöyle birazcık aşağı yapacağım kamerayı. Evet, şöyle yapayım. Ve sesi dinleyin. Evet, bu popitimiz bu şekildeydi. Hemen sıradaki popitimize geçelim. Evet arkadaşlar, ben bu popiti çok seviyorum. Şöyle. Burada pembe renk, mavi, sarı. Bunlar göründüğü gibi kaba bir renk değil. Açık renkler. Hemen bunu da aynı şekilde yapalım. Evet, başlayalım. Evet, çok güzeldi. Ama aralarından en güzeline geçelim. Hemen uzanıyorum. Bir dakika. Ve arkadaşlar aralarından en güzeli stres çarkı ama değil. Bu bir popitli stres stres çarkı. Evet arkadaşlar, hemen size renkleri söylüyorum. Yeşil, kırmızı, mavi, turuncu, pembe. Hemen ses.
Evet arkadaşlar, sanırım buna Simple Dimple diyorlar. Tam olarak bilmiyorum, Simple Dimple mı diyorlar, demiyorlar mı? Ne diyorlarsa diyorlar. Arkadaşlar hemen şöyle size göstereyim aldıklarımı sırasıyla şöyle. Şu şekilde koyayım tüm aldıklarımı. Şöyle bir yukarıdan görüntü çekeyim. Hemen geliyorum.